Bayağı bir şey değiştirdin gene. Konumları monumları değiştirdin. Şu anda hava filtresi girişi yapılıyor. Kameramla çekemedim. Şimdi GoPro'ya çekeceğim. Her şeyi tekrar toparladık. Tekrar yola çıkmaya hazır makine. <laughs> Filtreyi veremiyor. Bayağı bir şey değiştirdin gene. Konumları monumları değiştirdin.
Ben bir şey yapmadım ya.
Şu intercooler'ın giden hortumunu değiştirdin. Doğru mu?
Turbonun kafasını sağa doğru çevirdi.
Evet. Şimdi hava filtresine yer açtı oraya.
Aynen. Artık şuradan şöyle aşağı doğru inecek inşallah. Kar izin verirse tabii.
Peki şurada şöyle bir dursa şöyle.
O zaman sıcak alır burada. Radyatörün çalıştırdığı bütün havayı sıcak sıcak emer burada. Hiç gereği yok. Şimdi filtremiz şurada. Buna değişecek burası. Şu konumda bir yerde duracak. Bakalım gidince nasıl olacak?
Çay dediğimiz sistem gibi bir şey mi? Kol değerin teki. Ama işte oradan da o davlumbaz mallumbaz iyi kapatmamız lazım.
Ha?
Davlumbazı falan iyi kapatmamız lazım. Tekerin tam arkasında kalıyor ya.
Ya buradan çamur gelmemesi lazım ha.
Aynen. 100 milimlik turbo bu.
Düzeldi mi? Çünkü hani o gün sürdüydüm ya ben. Dedim niye böyle diye düzeldi yani orada.
Nasıl Serap, özlemiş misin motoru?
Ha, özledim. O ne?
Motoru mu motoru? <laughs> Abi benimki şey böyle. İşlevi iyi ama.
İşte küçük ama.
<laughs>
Başkanım.
Yani öyle küçük duruyor diye şey yapma yani.
Yok, korktum yani.
O videoları buradan izliyorsun sen işte izlerken. <laughs> Bu çekiyor. Nevzat Usta saat kaç oldu? 10 oldu, hala daha boru yapıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adam nöbetçi egzozcu hala yapıyor makinenin egzozunu. Şu anda hava filtresi girişi yapılıyor.
Abi işimiz yok.
Bu nerenin abi?
O aşağı.
Ha, buraya. Ben buraya yakıştırdım.
Aşağı aşağı.
O arabanın son susturucusu. <laughs> Tamponumuz. Arabayı o kadar fazla tamponsuz gördüm ki tamponunu taktık bugün, o kadar güzelmiş ki araba. Araba o kadar güzel bir arabaymış ki.
İntercooler nerede abi?
Intercooler'ı bir ihtiyaç sahibine verdik ya.
Ne oldu?
Lazımmış.
Hayrat.
Bana.
Araba da hararet yapıyor, soğumuyor dedi.
Şu an en ihtiyaç sahibi.
Filtre.
Filtre.
<laughs> Filtre, zekat.
Zekalı burada.
Bunun şeyi neydi şimdi abi? Jantı ne kadar vermişti? Bu RX parası vermişti değil mi? RX parası vermişti.
Para söylemiyor.
Bir şey.
Videoda keserim ben onu.
50 lira mı?
<laughs> Jant lastik.
Valla replika kullanan bazı supracılar var, adını vermeyeyim de. Lan sen bile.
İsim vermiyorum.
İsim vermiyorum oğlum.
<laughs> Sayıyorum kaç tane Supra var sayısıyla.
<laughs>
Bu arabanın var ya, ilk defa böyle geniş videosunu çekebiliyorum ha. İlk defa. Ya lift izin vermiyor ya bir şey oluyor. Şimdi sor bakayım, ne soruyordun sen?
Şimdi bittikten sonra ilk kime dikileceğiz dedim ya. Mehmet Cenk Kamil olsun değil mi?
Önce Cenk Kamiloğlu.
Sonra?
Ondan sonra Doğan Sadık Soyan.
Sırayla diyor.
Sonra Tansel'i başa mı alsaydık ya?
Tansel.
Hansel'le ben çok iyi bir ikili olabiliriz aslında.
Tansel'i başa alalım. Sonra çünkü Tansel de ona dikilecek.
Rolling friend. <laughs> Rolling friend.
We came.
Kanka 2-3 gündür Nevzat abinin oradayız. Koç Egzoz'da. Yani buradaki işleri de bitirdik. Intercooler hortumlarını tekrar yaptık. Birkaç gece sabahladık diyebilirim yani. 2'lere 3'lere kadar sürdü. Şimdi de makineyi çalıştıracağız Celal'le beraber. Biraz aküsü zayıflamış. Normalde şartel yapmıştık biz onu ama şarteli herhalde kapatmayı unutmuşlar. Bir de Kobra var. Kobra şimdi çalışıyor. Bir de onu dinleyelim bir tane. Bir cold start alırız ya. Buna ne yapacaksın Nevzat abi?
Abi buna yüzlük boruları var.
Dışarıda duruyor.
Buradan geliyor, içi susturucu.
Susturuculu. Ha, susturuculu. Ama bizim susturucu kadar tek boru var abi ya.
Zelzele kanka. Oo. Bağırıyor, duymuyor ki senin araba. <laughs>
Anakonda çalıştı.
Kendime elektriği vereceğim.
Kobra gitti.
Çalıştırmayalım.
Kobra gitti, şimdi normal alan konuya geçer.
Bunu çalıştırmayalım ya.
Gerek yok mu diyor. He, arabayı getirecekti değil mi?
Çalıştırsak. Getir daha el arabasını da takviye et ya.
Ondan takviye atar. Nasıl geçecek şimdi o araba orada? <laughs>
Hani takviye ettik.
Anahtarı versen Emrecan geçsin.
Nerede bu?
Emrecan!
Kanka şu anakondayı al.
Mazda'nın dayısı.
Emre! Şeyi, Peugeot'u bile getir de takviye yapalım.
Gazı bana bırak. Gaz bende. Gaz bende.
Vay sesine kurban.
Bir ısmarlayalım tamam işte ya.
Teacher mı?
Tabii.
Nasıl yani?
Teacher öğretmen. Öğretmenler.
Niye teacher?
Bırak abi o işi.
Nasıl bıraktın?
Bırak abi. Tövbe.
Teacher diyorum, öğrenmeyi mi bıraktın? Yanlış bir şey söylemedi çocuk.
Öğretmeye başladık abi.
Yanlış bir şey söyle. <laughs> Öğretmeye başladı. Öğrendiklerimizi. <laughs>
Kullandırmaya başladık.
Celal yapıyor sporu gördüğünüz gibi. Bir yandan limonatasından yudumluyor, bir yandan da Churchill'ını içiyor. Herhalde sodalı mı o?
Sodalı.
Lan sen var ya kendine harbi diyorum bakıyorsun ha.
Çöp. Şimdi hortumunu sipariş verdim, geliyor hemen.
Tamam.
5 dakikaya burada. Yapıyoruz ya bir şeyler.
Tamam. Alttan bağlantı yaptık mı?
Alttan bağlantı.
O niye kirkoy vurdun sen? Onun için vurdun.
Abi şasi kablosunu söktüm şimdi.
Bağlaması kaldı.
Söktüm. Alttan bağlayacağım.
Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Çiçek geliyor.
Oluyor oluyor.
Çiçek, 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 çiçek.
Mustafa abi bu kaç basıyor abi?
Kadrana bakılırdı eskiden biliyorsun.
Evet. Şöyle eğilip.
Kadrana basılırdı evet.
Şimdi bunları görünce yüzümüzü kapatıyoruz.
Evet. Çünkü şimdi neyi?
Beni bu halde çekme abi bak. Beni bu halde çek.
Hangi halde çekeyim? Soyun o böyle çekeyim o zaman.
Hava tabancası mı lazım? Ya Onur bir şey söyleyeyim. Tam senin şu ölçülerine uygun bir şey ya bu. Çok hoş. Çok hoş. Çok hoş.
And you're so stubborn and you
Soğuk marş.
Marşa basıyor.
Hadi sen bas abi. Bağlan bir de. Nasıl şu an durumu?
Sıcaklığına bakıyoruz bu sefer.
Durumu iyi mi?
Fan açacak mı?
Ha, falan sıcak mı?
Fan açacak mı?
Sıcaklığı görüyorsun sen. Her şeyi görüyorsun. Ondan sonra bu göstergeye bağlayacağız. Bir like. Bunu bir yapalım.
Duman üstünde bak.
Kanka videoyu beğenmeyi, like etmeyi ve yorum yapmayı sakın unutma. Ayarını bozak mı?
Ayarını gel abi.
Arabanın ayarını bozak mı?
Ben çalışıyorum.
<laughs> Ayarları bozuyor. <laughs> Ayarları bozuyor.
Şarj atmadım. Telefon şarjı.
Vay be. Vay be.
3-5 yapsak
Kameranın şarjını telefon şarjı olarak kullanıyor adamlar. Şurada güç 5 yaptı.
3-5 yap.
<laughs> Kanka bilmiyorum kaçıncı gündeyim Mazda RX8 projesinde. Siz de biliyorum merakla, sabırla bekliyorsunuz benimle beraber bu videoları izliyorsunuz. Tabii bu aşamalar çok uzun sürüyor ve ben <laughs> bayağı bitmiş durumdayım yani. Zannediyorum 10-12. günde hala Ankara'dayım. Şimdi sevgili Hilmi Usta'ya getirdik makinayı. Onur'la beraber bitiyiz yani şu anda.
Bittik. Beni bitirdi. Beni çok yordu.
Hadi makinayı koy gel. Şimdi Hilmi Usta şeyleri bağlıyor, göstergeleri. Şöyle bakalım. Hem makineleri de göstereyim size. Sevgili Ferhat abi İzmir'e gitti. Hilmi abi de şu anda göstergeleri hazırlıyor, bağlıyor.
Çekebiliyor musun? Metal çek. Çek. Metali çek. Çek. Metali çek. Çek. Metali çek.
Şu anda hallediyor.
Çek. Metali çek. Çek. Metali çek. Çek. Devam et. Devam et. Çek.
Göstergemiz yerleri ayarlandı.
Çek dostum. Çek. Çek dostum.
Bağlantıya devam.
Tamam, bir tane kaldı komutanım.
Hilmi abi güzel olacak mı? Kontağı açınca şöyle yanıp dönecek mi şöyle ibreler?
İnanamazsın. İnanamazsın. Harika ötesi olacak.
Canlanacak diyorsun değil mi?
Sen ne diyorsun ya?
Sen kralsın ya.
Komutanım şimdi diğerini de çek. Bir tane kaldı. Hadi dostum.
<laughs>
Hadi dostum.
RX-8'de şimdi birazdan ilk yol testine çıkacağız ve birazcık böyle basınç basınç açacağız. Hazırlarımızı yaptık. Bir kadın
Yıllardır beklediğim gün geldi Mustafa. Nasıl hissediyorsun kendini?
sonunda yol testi. <laughs> Evet, sonunda yol testi, bir Onur bir gıdıklayacak.
Sonunda çıkıyoruz ya. Hadi bakalım.
Aracımız ne diyecek, ne yapacak ona bakacağız. Tamponu falan geçici olarak şöyle taktım. Kayseri'ye gittiğimde tabii body kit'le alakalı işte bu tamponun boyası, tamiratı ve ona benzer şeyler yapıldıktan sonra tamamen işi bitmiş olacak. Az kaldı, sona az kaldı. Bir bakalım. Proje. Önce aracımız Akın Parlatan emniyet güçleri tarafından şu anda alındı. <laughs>
Kesi şu an 7500 açık.
Açıldı mı?
Yan yan çıkabilirsin şuradan.
Bat. Ama
Polis değil mi?
Turbo acayip geç geliyor lan.
6000 devirde geliyor. Ne yapıyor?
6000'de mi geliyor?
6000 pardon.
4000'de mi geliyor? 3000 küsürde.
4500 5000 arası geliyor.
Esneye 4500'de geliyordu.
Şimdi çıkan ses seni sanki çok yüksek devir çeviriyormuşsun gibi.
Tabii tabii. His veriyor ve devir dolmaz yani.
Aslında şuradan baksana devri görebilirsin.
Aslında dolmadı.
3000 dönerken 6000 dönüyormuş gibi zannediyorum.
Biz aslında o sıra 4000-5000 çevirdim zannediyorum ben aslında ama aslında dediğin gibi 3000'deyim. Gerçek doğan hissedilen. Sıcaklık nasıl? 86, 88'de mi açıyordu?
86. Aha.
Bir de şu fan radyatör iyice soğuk alıyor, onu da merak ediyorum ya. E30'da psikolojim bozdu ya E30. Soğur gerçekten ya.
Ufak ufak basınç göster. 0.5'lere döndü. Oradan döneceğiz, unutma.
Sağdan mı?
Aha. O viraja 3'le gir, tamam mı? Oranın çıkışını da hafiften yanlayabilirsin de bayağı şey. Parlak oranın asfaltı, dikkatli ol.
Dolmaz ki işte.
Ha?
İşte dolmaz ki.
Sen 3'te tut. Arkası birden gelir burada, onu dikkat et diyorum. Bas.
Düz değil mi?
Düz. Ver.
Bizi bekliyor gibi pezevenk ya. Bir hızlı geliyor şuradan.
Bas.
Şu adam mı şu?
Şu an 0.8 civarı bir şey basıyoruz. Bas.
Şuradan döneceğiz.
<laughs> Arabanın tam keyfini almaya başladık Onur. Sıcaklığımız ne, her şeyimiz normal mi?
86 derece.
86 çok şükür ya.
Yağ sıcaklığımız biraz yükseldi ya.
Yağ sıcaklığı evet 120 ya. Ama BMW'de de hep böyle bastığında 120'ye çıkıyordu. Normalde 90 ile 100'ün arasında seyrediyordu.
Motor
Emre Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim canım.
Torpido biraz böyle. Değişik bir torpido.
Onun özelliği öyle. Orijinalden öyle.
Evet. Arkadaşlar Spark EMS bu beyinleri icat eden arkadaş bu Emre Bey. Ve bunda CAN bus sistemini kadrana aktif edecek. Şimdi şu anda başladı.
Modülü versene Burak.
Hızdır, yağmurdur, bilmem bir şeydir, çamurdur hepsini gösterecek.
Bunu da 45 derece çevirirsek oradan bu delikler bloğa bakar. O iki nipeli rekorları buradaki nipellere sokabiliriz.
Kanka ne zamandır GoPro'ya çekim yapmıyorduk. Şimdi sevgili Onur şeyi tamir ediyor. Neyi?
Definin yağ basın sensörümüzü tamir yerinden kopmuş.
Yağ basınç sensörüne kabloları kopmuş. Şimdi de tekrar yapılıyor. Birazdan çıkacağız. İkinci gazlama olacak bu. İkinci gazlama. Yine 0.8 mi?
0.81 o civarda bir şey basacağız ya.
Bakacak duruma göre 1 diyor, bir şey diyor. Beraber bakalım durumu ne? Şöyle. Kanka. Ekipmanların yarısını getirmediğim için kameramla çekemedim. Şimdi GoPro'ya çekeceğim. Her şeyi tekrar toparladık. Tekrar yola çıkmaya hazır makine. Kadranımızın bağlantıları da yapıldı. Bu CAN bus'la alakalı sevgili Emre dün gece saat 12 1'e yakın falandı yani gittiğimizde. Devir saatidir, kilometre saatidir, onları çalıştırmak çok zor bu arabada. Onları da yaptık, hallettik neredeyse. Biraz önce de 5 dakika önce yağmur yağdı. Bazen işte böyle hava durumu, hani her şeyi programlıyoruz, izin vermedi. Şimdi birazdan inşallah şu havayı da göstereyim. Yine hava kapandı gibi. İnşallah bu sefer izin verir. Ciğerci geldi. Ciğer yer misin kanka? Canım benim, ciğerim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izlediniz ve diğer bölümleri de izlemediyseniz hemen şuradaki tuştan diğer bölümlere de göz atabilirsiniz. RX-8'in en başından, yani aldığımız günden bugüne kadarki bölümlerini izleyebilir ve bize destek verebilirsiniz. Bu videoyu dediğim gibi beğendiyseniz hemen bir beğene tıklamayı arkadaşlar. Kanalımızda da video arasında gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Abone oluyorsunuz.
Abone ol. Abone ol. Sevgili Celal bizim videoda hep var. Ne yapıyor? Gazlıyor, yanlıyor. Ha?
Azıp azıp kuduruyorsun.
Araba <laughs> azı azı kuduruyor.
<laughs>
<laughs> 3000'de araba kesici var. 3000'deki kesiciyle yanlıyor falan yani. O yüzden sizi bekliyoruz. Şimdi gelin yavaş yavaş arabayı hazırlayalım. Oğlum araba.
Abone olup olup bırakın.
Ha bir de abone olup sonra abone değil çekenler var.
Onu geri çekin bir daha olun.
Çekenler var bir de aboneliği.
Evet, çekip çekip geri bırakın.
Seni biliyorum, sen yapıyorsun onu. Şimdi gelin arabayı hazırlayalım. Yavaş yavaş çıkalım. İnşallah tekrar hava patlamaz. Yine simsiyah bulutlar geri geldi ama sistem izin verirse gazlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Anam nasıl yere sürtüyor ya?
Bu araba kadar alçaldı mı ki lan kendi kendine?
Vay, bayağı kim bu ya? Saçını taramış.
Gitti mi önce araç? Değiyor muydu lan buraya?
Ne?
Değiyor muydu buraya?
Tabii değiyor.
Önde de biraz alıştıralım da.
Bir sıkacım bakayım şöyle.
3 mü?
Aha, 3. Gaz, tam gaz. Tam gaz.